Merhaba merhaba, nasılsınız bakalım? Ee, ben hasta olmamaya çalışıyorum. Hafif sesim genzimden geliyor olabilir. Ama hasta değilim ben kardeşim. Lütfen, ben hasta değilim. Ee, <laughs> bunu evrene söylüyorum, seslendiriyorum. Hasta değilim. Safe place'imdeyim. Safe place'inizdesiniz siz de. Yani gerçekten kurtarılmış bölgeden kitaplar, e, izlediğim filmler, okuduğum kitaplar, işte e, bu ara gelenler, gidenler, yeni çıkan çok heyecanlandığım kitaplar falan. Hepsini anlatacağım şimdi uzun uzun. Uzun zamandır beklediğim bir kitap geldi. Nihayet yayınlandı yani. Jean-Louis Fournier'imizin son kitabı Küçük Kardeşim. Adıyla müsemma şekilde biliyorsunuz Fournier kendi hayatından, işte annesinden, babasından, çocuklarından, eşinden, herkesten bahsettiği anlatı kitaplarıyla beni ve pek çok okuru çok etkiledi, çok hayran bıraktı kendisine. Bu da kardeşi hakkında yazdığı, kendisinden bir buçuk iki yaş küçük kardeşi hakkında yazdığı ve onu seksenli yaşlarının ortalarına doğru kaybettikten sonra ardından yazdığı bir kitap aslında ve iki bin yirmi üçte Fransa'da yayınlandı geçtiğimiz yıl ve bize de çevirisi geldi, nihayet ulaştı. Çeviride Hazel Bilgen, başka Fournier'lerin de çevirmeniydi kendisi. Ee, çok tatlı bir kitap. Yine yani Fournier'in e, bilinç akışıyla ilerleyen <laughs> şöyle çok tatlı, kısa kısa içinde fotoğraflar da var, var bolca. Böyle Fournier'in metnin ortasında bir yerinde, bu arada ben bunu tabii ki e, çıktığı gün gittim aldım ve hemen okudum. Çünkü yani hayranıyım Fournier'in. E, böyle kardeşi hakkında aslında hiç de bir kitap sayfalarında anlatılmaya değer bir ilişki kuramadığı, öyle bir hayatı olmadığını sıklıkla söylediği ve metnin ortasında bir yerde ben anlatacağım her şeyi bitirdim, seninle ilgili anılarım bitti ya, daha ne anlatacağım ki falan dediği bir metin ama bununla birlikte böyle kapının önünde bırakılmış bir kargoyu takip ediyoruz kitap boyunca. Ve tabii ki Fournier Fournier'liğini yapıyor. Hem o kargo üzerinden hem de bütün bir metni bağladığı nokta üzerinden. Çok sevdim. Yani Fournier severler için yepyeni bir şey yok ama yani kimin yeni bir şeye ihtiyacı var ki Fournier okurken bir yandan da. O yüzden bayıldım yine. Uzun zamandır okumayı beklediğim ve nihayet okuduğum bir kitap. Colson Whitehead'in Nickel Çocukları. Bu romanın bir de filmi yapıldı bu yıl ve muhtemelen Oscar'larda da işte bir sürü ödül platformunda da sıklıkla bahsedeceğiz kendisinden. Ben bu romanı çıktığı gibi edinmiştim ama bu arada iç kapakları da harika. Yani çok güzel bir baskı, çıktığı gibi edinmiştim ama bir türlü okuyamamıştım. Nihayet bu ay işte okuma fırsatı buldum Eylül ayında. Whitehead zaten Yeraltı Demiryolu metniyle de beni böyle oturduğum yere zımbalamış ve Amerika'daki e, siyahi ayrımcılığı üzerine e, yani roman bir roman aracılığıyla yapılabilecek en etkileyici e, şeyleri yapmış bir yazar. E, Nickel Çocukları da onlardan biri. Bu romanda da e, böyle yakın zaman öncesine kadar aslında hala e, hayatta olan maalesef bir okulun e, izlerini e, taşıyor karakterleri üzerinden ve o okulun ve o ayrımcılığın, aslında Amerika'daki ırk ayrımcılığının e, geçmişiyle bugünü arasında bir köprü kurarak aslında mantığın, e, ayrımcı zihniyetin kendinden farklı olana bakış açısının hiçbir zaman değişmediğini ve neredeyse hiçbir zaman da değişmeyeceğine dair ama bu kadar umutsuz olmayan e, bir duygu taşıyor. Çok çok etkileyici bir hikaye, çok etkileyici karakterler ve son derecede e, sürprizli, tuhaf bir dili var Colson Whitehead'in gerçekten. Begüm Kovulmaz bu arada çevirmeni. Çok sevdiğim bir çevirmen ve yine e, o da çok marifetli bir çeviriye imza atmış. Bayıldığım bir kitap oldu. Filmi de heyecanla bekliyorum. Çok seveceğimi düşünüyorum nedense filmi. Ama böyle olumlu bir önyargıda taşımak istemiyorum aslında bir yandan ama bilmiyorum, heyecan içindeyim yani. Bir diğer bir süredir okumayı beklediğim ve nihayet okuduğum kitap da Kötü Kızlar. Bu da Medusa Yayınları'nın yayınladığı ikinci kitap. Üçüncü kitap da çıktı bu ay, onu da birazdan göstereceğim. Kötü Kızlar da böyle bir trans çevre hikayesi. İspanya'da Sarmiento Parkı adı verilen bir çevredeki trans seks işçilerinin ve aynı zamanda onların meskenlerinin, müşterilerinin, mamalarının hikayelerini anlatan ve içlerinden birinin bakış açısıyla ve yazarı Camila Sosa Villada'nın da yer yer otobiyografik özellikler de taşıyan diliyle çok özel bir metin gerçekten. Çok da etkileyici, çok da fütursuz, çok da ağzı bozuk ve ağzı bozukluğunu da inanılmaz kapsayıcı bir içselleştirmeyle önümüze getiren çok çok güzel bir metin gerçekten. Bayıldım, su gibi akan bir roman. Çok fazla tekrar olmasına, karakterin bazı travmalarını tekrar tekrar çeşitli hikayelerin arasına sıkıştırmasına ve yeniden önümüze getirmesine rağmen her defasında aynı vuruculukla üzerimize etki eden, L G B T kimliklerinin renkliliğini, çeşitliliğini, aynı zamanda da bambaşka travmalar ve trajedilerle sağladıklarının da biraz mecburen ve maalesef ki dünyanın hala değişmeyen, ısrarla ayrımcılık yapmayı sürdürdüğü yapısı içinde öne çıkaran bir metin. Çok sevdim dediğim gibi. Medusa Yayınları'nı çok seviyorum. İlk romanları Yalan Dolan da, bu da çok hoşuma gitti gerçekten. Bu yayın evinin varlığından dolayı çok mutluyum. Bu da Banu Karakuş çevirisi, Karakaş pardon özür dilerim. Banu Karakaş çevirisi. E, o da çok tanıdığımız, çevirilerine aşina olduğumuz bir çevirmen. Yine nefisti. Bir diğer okuduğum kitap Eylül ayının ikinci yarısında Ann Patchett'ın Hep Beraber adlı romanı. E, bu da böyle bir disfonksiyonel aile hikayesi. E, hem bu ailenin fertleri ve böyle dağılan ailelerin farklı şekillerde bir araya gelen kardeşlerinin izini sürüyor. E, hem bu ailenin kuşaklar içindeki hikayesine, yıllara yayılan öyküsünü karşımıza getiriyor. Hem de bir roman içinde roman ve bu roman zaten hep beraber adını taşıyan bu romanın da e, bu ailede, bu ailenin temeline e, konmuş dinamiti nasıl patlattığı üzerine bir metin. Ann Patchett'ın diliyle tanışma e, kitabım bu. Çok merak ettiğim, çok okumak istediğim bir yazardı. Zaten bir bestseller yazarı ve e, son kitabı Tom Lake'i de okumak istiyorum. Aslında onu e, Meryl Streep'in seslendirdiği bir de sesli roman versiyonunu gördüm. Dinlesem mi okusam mı bilemiyorum. Herhalde her ikisini de yapacağım. E, hem onu okuyacağım hem Bel Canto'yu okuyacağım. E, Türkçe'ye çevrilmiş başka bir kitabı yok bildiğim kadarıyla da şu an hatırlayamadım ama e, çevrilmiş çevrilmemiş tüm romanların izini sürmeye devam edeceğim gibi görünüyor Ann Patchett'ı. E, çok sevdim. Kendisinin de çok sevdiği romanlardan biri Keder ve Mutluluk'muş bu arada. Geçtiğimiz aylarda kendi dilinden Keder ve Mutluluk'la ilgili yazdıklarını da okudum. E, çok ilgimi çeken bir yazar. Bu da böyle e, kuşak hikayeleri, işte aile hikayeleri, parçalanan aileler içinde yolunu bulmaya çalışan e, ergen ve yetişkin e, çocukların izlerini sürmek isteyen okurlar varsa onlara hitap edebilecek. Aynı zamanda da çok başarılı bir dramedi metni aslında. E, bunu da çok sevdim. Ölüm Denizinde Yüzmek, e, Susan Sontag'ın oğlu David Rieff'in annesinin e, çok sancılı e, kayıp sürecinin öncesini, e, yenmeye çalıştığı kanseri e, ikinci kez alt etmeye çalıştığı, ikinci kez vücudunu saran e, kanser sürecinin detaylarında gezinen, e, okuması da hazmetmesi de bir hayli zor bir metin. Hem teknik açıdan, çünkü çok fazla tıbbi terim ve e, işte tanı geçiyor e, kitabın içinde. Hem de aynı zamanda bir oğlun annesine vedasını da e, böyle çok kolay okuyamıyor insan. O yüzden biraz zamana yayarak okudum ama okuduğuma çok memnunum. Susan Sontag çok seviyorum. Onun hakkında yazılmış, çizilmiş ve kendisini yazdığı her şeyi de çok seviyorum. E, bu da çok buruk bir okuma tecrübesi yarattı bende ama yine de okuduğuma çok memnunum. Böylelikle Eylül ayının ikinci yarısında bunları okudum daha çok aslında. Bir de hali hazırda okumaya devam ettiğim kitaplar var. Biri Gemiden Düşen Adam. Bu Holden'in Kuytu serisinin çıkar, ya çıkan ilk kitabıydı. Bir türlü okuyamamıştım. Şimdi başladım. Ortalarında bir yerdeyim. Gayet akıcı yani elimden bırakamıyorum aslında ama geri dönemedim. Tanrı Vernon Little'ı okuyorum. Bu da bitmek üzere. Zaten bu ayki Booker Book Club kitabımızdı bu. Ve ay sonu toplantımız olacak. otuz Eylül'de canlı yayın olacağı için çok detayını orada konuşuruz zaten. Bir yandan Orbital'ı bitiremedim hala. Bu yılın Booker adayları arasında kısa listeye kaldı. Samantha Harvey romanı. Bu da bitmek üzere, az bir şey kaldı. Bir yandan da sabırsızlıkla Karanlıkta Yüzme'nin Türkçesine başladım yeniden. Ve yine aynı yerde durdum. <laughs> Araya başka kitaplar girdiği için ama bu sefer bitireceğim bunu da. Ee, sana ait bir şeye geçmek istiyorum hızlıca sonrasında da. Ee, bu da böyle aklımdaki kitaplardan biri. Bir an önce okumayı planlıyorum onu da ve e, tabii ki elime alır almaz okumaya başladığım e, ve ama yani diğer kitapları bitirmeden bitirmeyi düşünmediğim, çünkü kendisine ait özel bir tecrübe yaşamak istediğim yepyeni bir kitap tutuyorum elimde. Sally Rooney'nin aylardır beklediğimiz Intermezzo'su nihayet yayınlandı.
Dünya ile birlikte Türkçe'de de yayınlandı. Hatta aynı gün birkaç saat önce <laughs> evet, Türkçe'de çıktı. Çok çok mutluyum bununla ilgili de. Yine Begüm Kovulmaz'ın çevirdiği bir kitap bu da. Sally Rooney'i de çok seviyorum. Bu kitapla ilgili de böyle yani okumadığım övgü kalmadı ve en kalın ve en uzun metni şimdilik yaklaşık beş yüz sayfalık bir roman bu. Ve Sally Rooney'nin de en iyi kitabı diyenler var. İşte bayıldığı, anlatmayı en sevdiği temalarda yazdığı en iyi metin diyenler var. Meraktan çatlıyorum. İlk yirmi otuz sayfadayım henüz ama dediğim gibi şu kitapları bitirmeden bunların hepsini buna geri dönmeyeceğim. Çünkü buna ayrı bir zaman e, istiyorum. O yüzden e, bakalım, okumaya başladım. Heyecanlıyım e, gayet bu kitapla ilgili. Can Yayınları'ndan çıkan bir başka yeni kitap bana da imzalı göndermişler. Teşekkür ederim. Fatma Nur Kaptanoğlu'nun Babam, Ev ve Yumurta Kabukları adlı e, bu kitabı. Bunu da çok merak ediyorum. Bir an önce okumak istiyorum. Sonra Medusa Yayınları'ndan çıkan üçüncü roman geldi demiştim. Emilie Pine'ın e, Ruth and Pen adlı romanı Kaç ya da Kal adıyla e, bizde yayınlandı. Nihayet bu da sırada beni bekleyen Ekim ayında eğer bir terslik olmazsam e, okumak istediğim kitaplardan biri. Yine bir Begüm Kovulmaz çevirisi. <laughs> İnanamıyorum, tesadüfen sürekli elime onun kitapları geliyor. Onun çevirdiği yeni kitaplar geliyor. E, bunu da dediğim gibi işte bu ay, e, yani Ekim ayında bir terslik olmazsa okuyacağım. Ve yine aşırı merak ettiğim ve yine bir an önce okumak istediğim e, bir kitap var elimde. Bu arada bu e, Eylül ayının ikinci yarısında bunları okudum dedim ama iki tane de henüz piyasaya çıkmamış olan kitapla cebelleştim. Yani cebelleştim dediğim aralara onları sokmak istedim. E, bir tanesi çok sevdiğim e, bir arkadaşımın ilk romanı. E, onu okudum, bitirdim ve yani çok sevdim ama o roman yayınlandığında uzun uzun konuşuruz. Bir diğeri de yeni yayınlanacak bir çeviri roman. Onunla ilgili de bambaşka bir sürpriz var. Onu tam bitirmedim. Daha ortalarında bir yerdeyim ama bir de o var yani. Onlardan bahsetmediğimi fark ettim şimdi. Neyse, Gökten Düşen Şeyler adlı romanını benim bir türlü okuyamadığım Selce Ahava'nın Böcekleri Seven Kadın adlı bu kitabı yayınlandı bizde. Çok tatlı bir pinle birlikte gelmiş Timaş Yayınlarından, teşekkür ederim. Bu metni de çok merak ediyorum. Sanırım iki yüz yıl mı ne yaşamış, pardon dört yüz yıl mı ne dünya üzerinde yaşamış böcek, böcekleri seven bir kadının, bir kız çocuğunun aslında hikayesini anlatan bir romanmış bu ve çok etkileyiciymiş. Gizemciğim, Gizem Olcay çok övdü ve iki bin yirmi dörtte okuduğum en güzel metinlerden biri dediği için öne almayı planlıyorum ve bunu da Ekim ayında okumak istiyorum. Bakın burası full Ekim ayında okumak istediklerim aslında. Hem yeni çıkanlar hem böyle. E, Holden Yayınları'nın bir başka yeni kitabı geldi. Ricardo Sumalavia zaten e, Bir Kol Hikayesi adlı novellasını okuyup çok sevdiğim bir yazardı. Onun son kitabı Beden Kaçarken yayınlandı. Böyle oyuncaklı da bir kapakla, burada görünüyor mu bilmiyorum ama bir Reels çektim tek başına bunun için. E, hatta Shorts olarak da var kanalda. Yani burada çok görünmüyor ama bu ipin altında bir e, beden var. Bir adam bedeni. E, onu böyle lak olarak basmışlar, basmışlar. Kapağı da çok güzel. E, hikayesini de çok merak ettiğim bir roman. Kapağından daha uzun bahsetsem de e, onu da bir an önce okumak istiyorum.
Ve İthaki Modern serisi bu ara bir atağa kalktı. üç dört tane yeni çeviri metni bizle buluşturduğu bir döneminde. Ve onlar arasında en merak ettiğim ve öne çektiğim kitap bu. Monica Ojeda'nın Çene Kemiği. Bu, bu kitabı zaten İngilizce çevirisinde gördüğümden beri hep böyle merak ediyordum, okumak istiyordum. Nihayet bizim dilimize çevrildi. O yüzden bir an önce okumayı planlıyorum. Aslında iki yüz iki yüz altmış sayfa falan. İnşallah Ekim ayına bunu da sıkıştıracağım. Sonra Bergman'ın bayıldığım başyapıtı Bir Evlilikten Sahneleri metin olarak da yayınladığı Yapı Kredi Yayınları. Bunun hem dizisini hem işte sıkıştırılmış film versiyonunu izledim ve çok severim. O yüzden metni de bir ara okurum herhalde. Witold Gombrozo, Gombrowicz bizim başka kitaplarını hem Everest'ten hem de Y K Y'den okuduğumuz, gördüğümüz, bildiğimiz bir Almanya edebiyatı ustası. Onun bir başka kitabı Fer, Ferdydurke sanırım. O da Türkçe'de yayınlandı. Çok tuhaf bir kapağı var bu arada. Bir Word sayfası gibi adeta. Değil öyle. Word sayfasından çekilmiş bir screenshot gibi olan kapağıyla çıktı. Ve e, yerli öykücülerimiz, roman yazarlarımız demişken Murat Çelik'in son kitabı, son romanı yayınlandı Yapı Kredi'den. Bazı Günlerin Sonu. Kendisiyle tanışma ve birlikte kendi e, öykü kitabında çalışma şerefine nail olmuş bir insan olarak e, bu romanı da e, öne almayı planlıyorum. Yine Ekim ayında bir an önce okumak istediğim metinler arasında hayırlı olsun Murat'a da buradan. E, İş Bankası Kültür Yayınları'nın Çağdaş Dünya Edebiyatı serisinden yeni bir Joachim Zelter kitabı yayınlandı. İşsizler Okulu. E, distopik bir drama bu ve e, Yalanın Erdemi de yanılmıyorsam aynı seriden çıkmış bir başka yazarın e, kitabı. E, ondan sonra çıkan bir diğer e, romanı bu da. Bu da yine ilgimi çok çeken kitaplardan biri. Ve Türkçe'de nihayet e, Aslı Anar'ın çevirisiyle yayınlanan ama benim geçtiğimiz yıl e, İngilizce orijinal dilinde okuduğum Deborah Levy romanı Ağustos Mavisi e, Türkçe'de çıktı. Onu da göstermek istedim. Çünkü ben bu romana bayılmıştım. Gerçekten çok güzel bir doppelganger hikayesi. Kendinin aynısıyla karşılaşma ve birlikte gezinme ve bütün profesyonelliğinden, kendi hayatından, kişisel alanından çıkıp dünyayı e, pandeminin orta yerinde dolaşan bir kadının izini süren e, muhteşem bir roman bence. iki bin yirmi dörtte Türkçe'de yayınlanmış en iyi şeylerden biri olduğunu düşünüyorum şimdiden. Bir bakmanızı öneririm. Everest bana sağ olsun birkaç kitap yollamış. Biri Şebnem İşigüzel'in son kalınca yaklaşık bin sayfalık romanı e, Memoria. E, bunu pek çoklarınız gibi ben de çok merak ediyorum ama ne zaman nasıl fırsat gelir bilmiyorum. Sonra Ferrante'nin Benim Olağanüstü Akıllı Arkadaşımın ciltli baskısı geldi biliyorsunuz. New York Times'ın bir numarası olduktan sonra e, böyle bir ciltli baskı da e, yaptı Everest. Çok şık bir baskı gerçekten ama e, yani genel olarak yerli yayın evlerimizin son dönemde mecbur kaldığı herhalde diye düşünüyorum. Bu sayfaların arka sayfalarının göründüğü ince kağıt kullanma geleneği burada da sürüyor.
Çok üzülüyorum gerçekten. Everest'te, İthaki'de, Can Yayınları'nda sıklıkla gördüğüm, başka yayın evlerinde de bazen gördüğüm bir sorun bu. Çok üzülüyorum ama bu kağıt zamlarıyla, bu fırlamış kitap fiyatlarıyla zaten herhalde bir şeyleri sıkıştırıp zorla ayakta durmaya çalışıyorlar diye düşünmek istiyorum. Yani başka bir nedene olmasa gerek. E, bilmiyorum. Yeni çıkan metinlerden bir diğeri çok sevdiğimiz Rebecca Solnit'in Minotaur'dan çıkan yeni kitabı Yanın, Yakındaki Uzak. E, bu da Solnit severler için e, bulunmaz bir kaynak daha kendisinden. E, çok seviyorum Rebecca Solnit'i de. Bunu da bir an önce okumayı planlıyorum. Silvia Montnar'ın çok ilgimi çeken bir kitabı Düşbaz Yayınlarından çıktı. Süt Lekesi. Çok oyuncaklı bir yapısı olan, deneysele yaka, yaklaşan bir metin bu. Böyle metinler okumayı çok seviyorum ama çok az fırsat bulabiliyorum. Umarım Süt Lekesi de bu yıl bitmeden okuyacağım kitaplardan biri olur. Coetzee'nin Demir Çağı adlı çok sevilen kitabı yeniden yayınlandı bizde. Bir süredir baskısı yoktu. Siyah Kitap tekrar bastı. Yine aynı yayın evinden Peter Handke'ler yayınlanmaya devam ediliyor. Nobel ödüllü yazarın bir başka kitabı Mutsuzluğa Doyum çıktı yine Siyah'dan. Sonra Alfa Sadık Hidayetler basmaya başlamış. Aleviye Hanım onlardan biri. Onu da çıktığı gibi aldım. Hep Kitap bana son kitabını yollamış. Teşekkür ederim. Bayağı da ilgimi çeken bir metin oldu aslında. Kardeşimin Sakladığı Kelimeler adlı bu kitap. Kuzey Avrupa Edebiyatı çok ilgimi çektiği için bu İzlanda'dan gelen kitabı da e, okumak istiyorum bir an önce. Sonra birkaç yıl önce, yine iki üç yıl önce Nobel'i kazanan Abdulrazak Gurnah'ın bir başka kitabı Doti yayınlandı İletişim'den. Ve İletişim'den bu ara yayınlanan yeni ve merak ettiğim kitaplar arasında bir de Zemzem Taşgüzen Polat'ın Evi Anlamak adlı kitabı var. Bunu da çok merak ediyorum. Sonracığıma Robert Koptaş'ın Unufak, yine İletişim'den çıkan bir roman, merak içindeyim. Peyami Safa'nın e, yıllar içinde bulunarak bir araya getirilerek ve çok uzun bir editoryal çalışma e, sonrasında Türk, Türkçe edebiyatın belki de ilk L G B T temalı metni denilebilecek Havva'nın Üvey Kızları e, yayınlandı. Bu çok böyle itinalı bir basım olduğu için e, buna böyle özel bir zaman ayırmak istiyorum ama e, bunu da çıktığını duyurmuş olayım. Sonra Epsilon'un <clears throat> epeydir üzerinde çalıştığı yeni kitabı yayınlandı. Her Şeyin Şafağı. Bu da böyle inanılmaz kalınca bir metin ama özellikle sosyoloji metinlerine ilgi duyuyorsanız hem sosyoloji üzerine hem e, siyaset felsefesi üzerine e, çok üzerinde çalışılmış, uğraşılmış bir metin ve tüm dünyada da böyle çok satıldı, çok okundu ve çok özenle hazırlanmış bir metin olduğu için epey ilgimi çekiyor. Bakalım ne zaman nasıl fırsat bulacağım bilmiyorum. Bu arada benim olağanüstü akıllı arkadaşımın bir de bu çizgi roman versiyonu bunu yollamış bana Everest. Bunu ben zaten almıştım ama bu da herhalde ablama gidecek.
Sonracığıma Dedalus'un e, uzun zaman sonra yayınladığı yepyeni romanı, e, aynı zamanda benim çok sevdiğim arkadaşım Esin'in de e, editörlüğünü yaptığı sanırım Dedalus'tan çıkan ilk kitap olması gerekiyor bu. Aynen, editör Esin Çalışkan, e, gurur duyuyorum gerçekten. E, Fü, Fü diye okunuyor herhalde, Füg ya da. E, Shan Kane'in romanı, e, bunu da epey merak ediyorum. Bakalım ne zaman fırsat bulacağım okumaya, İnşallah bir an önce. Sonra İthaki Yayınları bana e, okuma kopyasını yollamış. Teşekkür ederim. Tüm dünyayı birbirine katan Babil nihayet e, Türkçe'de de yerini aldı. E, New York Times'ın işte çok satanlar listesinde çok uzun süre bir numarada kalan, geçtiğimiz yılın işte ödül listelerine, işte okur listelerini zorlayan bu romanı e, Türkçe'de de yerini almış oldu. bin sekiz yüz otuz altıda e, Oxford e, çevirmen devriminin işte gizemli hikayesi olarak e, adlandırılan bir alt temaya, bir hikayeye sahip. Epey de kalınca bir roman. E, yaklaşık yedi yüz sayfa. yirmi birinci yüzyılın en sürükleyici ve en çok okunan okur dostu metinlerinden biri olacak bu. Yani okuma kopyasını yollamışlar, düzeltilmemiş okuma kopyası. Çok teşekkür ederim ama inşallah bu yedi yüz sayfayı bu roman yayınlanmadan tamamlayabilirim. Ve Everest'ten Oğulcan Kütük'ün imzalı şiir kitabı geldi. Biri bana, biri de Melike Şahin'imize gelmiş. Melike'ye ulaştıracağım bunu. Ayrıca ince imza için de teşekkür ederim Oğulcan Kütük'e. Sonracığıma bir de yeni aldığım bir takım yabancı metinler var. Aslında pek de yabancı sayılmadığımız bir yazar Javier Marias'ın bir kitabı, Venedik üzerine yazdığı bir metin. Sanırım seksenli yıllarda Venedik gezileri üzerine yazdığı bir kurgu dışı metin. Bunu okudum, ortalarında bir yerdeyim, sonlarına yakınım aslında. Çok güzel akan incecik bir işte gezi ve inceleme kitabı. Sonra e, Ulusal Kitap Ödülü, Amerikan Ulusal Kitap Ödülü'nün adayları açıklandı biliyorsunuz. on aday var. İçlerinde okuduğum kitaplar da var, okumayı planladığım kitaplar da var. İşte Booker adayları arasındaki bazı kitaplar da var. E, onlardan bir fikrim olmayan ama e, güzel övgüler duyduğum Jessica Anthony kitabı The Most e, sipariş ettiğim ve nihayet elime ulaşan bir kitap oldu. Bunu bir an önce okumayı planlıyorum. İnşallah Ulusal Kitap Ödülü sahibini bulmadan okuyacağım. Sonra e, bu Orbital e, kitabı yine Booker adayı olan benim de okuduğum Samantha Harvey'nin kurgu dışı bir metni The Sharpless e, Unease adlı bu e, kitabını aldım. Sonra tamamen böyle arkasını karıştırıp ilgimi çeken bir metin Alex Hyde'ın Violets adlı metni. Bunu da şöyle bir e, ilk iki chapter'ını hızlıca elime alır almaz okudum ama devam edemedim. İnşallah bir araya sıkıştıracağım, bunu okuyacağım. Sonracığıma çok övgüler içinde e, güzel yorumlar duyduğum, geçtiğimiz yılın en çok övülen herhalde e, anlatı metinlerinden biri olan e, Alba de Cespedes'in E, Forbidden Notebook adlı bu muazzam e, kitabını aldım. Çok sevdiğim Sigrid Nunez'in bizde yayınlanmamış, henüz e, Türkçeleştirilmemiş bir romanı The Last of Her Kind e, adlı romanını e, edindim. Bunu da bayağıdır bekliyordum, yolumu gözlüyordum. Geldi, elime ulaştı. E, sonra bir takım kurgu dışı metinler vardı ilgimi çeken. Onları aldım. Etrafımda çok fazla çocuk olduğu için bu ara e, yepyeni çocuklar dünyaya geliyor. Arkadaşlarımın çocukları ve anne baba e, davranışları, ebeveyn davranışları gözlemlediğim bir süreçteyken hem kendim karıştırıp hem de belki bir arkadaşıma hediye ederim diye düşündüm. Ana Babaların Kitabı adlı bu kurgu dışı metni aldım. E, ve Vakıfbank yayınlarından iki tane kurgu dışı metin. bir liranın başından geçenler ve Japon Edebiyatı'nın Zevki adlı bu iki metni edindim. Bir de Pandora'nın merakına katıldım. Eylül'ün programına geçtiğimiz günlerde görmüşsünüzdür herhalde ve işte izleyenlerin çok tatlı yorumlarını da okudum bu arada. Teşekkür ederim herkese. Çok güzel bir program oldu benim için de. Şöyle bir eteğimdeki taşları döktüm, kendime bakma fırsatı buldum. Hem de birkaç yıldır benden istenen Hayatımın Listesi programıma benim de konuk olduğum bir bölüm istiyordu herkes. Sanırım onu da yapmış oldum. Orada sözünü ettiğim ilk okuduğum kitaplardan biri olan Oliver Twist'in bir çocuklar için kısaltılmış kopyası vardı. Yeni Yüzyıl yayınlarından çıkmış olan vakti zamanında. Daha doğrusu onun armağanı olan. İşte o kopyayı nadir kitaptan bulup sipariş ettim. Ben de bu kopya vardı işte, bunu okumuştum ama herhalde birine hediye etmişim ya da çocukluk anılarımın arasında bir yerde duruyor ya da annemlerin evinde, bilmiyorum. Ama e, tekrar elimde olsun istemiştim. Bunu yayına yetiştirmeye çalıştım ama yetişmemişti. Elime geldi nihayet. Bunu bu kopyadan okuyan var mı bilmiyorum. E, sonradan uzun versiyonu da okumuştum ama e, Oliver Twist'in bu baskısı benim için her zaman e, anlamlı olacak. Sonra New York Times'ın yirmi birinci yüzyılın e, en iyi yüz kitabı listesinde yer alan, e, benim de çok merak ettiğim Barbara e, Ehrenreich kitabı Nickel and Dimed'ı e, sipariş ettim. Yine bunu nadirden buldum aslında. Türkiye'de bir satıcıdan e, edindim bunu okumak için ve aynı yazarın Türkçe'de çıkmış olan iki tane daha kurgu dışı metni varmış. Biri Sağlık Salgını, bir diğeri de Cadılar, Ebeler ve Hemşireler. E, onları da çeşitli platformlardan sipariş ettim. Ayşim Hanım'ın bana merak ettirdiği Yılın Yazarı adlı e, bu romanı merakla edindim yine. Sonra Peride Celal'lerden o kadar bahsetti ki Ayşim Hanım. Ben de hiç Peride Celal okumadım açıkçası bu yaşıma kadar. Biraz da utanıyorum bununla ilgili. Aslında en çok Deli Aşk ve Jaguar'ı merak ediyordum. Hem onları e, sipariş ettim. Hem de bende olmayan diğer Peride Celal'leri de hani söyleyeyim dedim. Melahat Hanım'ın Düzenli Yaşamı, e, Mektup, sonra Bir Hanımefendinin Ölümü, Meşhur meşhur Dar Yol ve e, belki de en meşhuru Gecenin Ucunda. E, bunların hepsini e, sipariş ettim. Bakalım ne zaman nasıl e, okuyacağım bunları. Aslında bazılarının uyarlamalarını da izledim ama e, kendilerini de oku, okuyayım istedim. Sonra İthaki bana iki tane Mehmet Bilal Dede e, romanı yolladı. Üçüncü Tekil Şahıs ve Adresinde Bulunamadı. Bunları da göstermiş olayım. Henüz okuyamadığım kitaplar arasında bunlar da. Son zamanlarda gelenler gidenler bu şekilde. Ee, izlediklerimi hızlıca anlatmak isterim bir de. E, Presumed Innocent'a nihayet başladım ve izledim. sekiz bölümden oluşan ilk sezonunu. E, Jake Gyllenhaal'ın başrolünde yer aldığı bir Apple T V Plus dizisi. Gayet böyle akıcı, gayet seyir zevki yüksek bir e, macera gerilim polisiye dizisi. Aslında polisiye türüne ilginiz varsa e, mutlaka bakmanız gereken bir roman uyarlaması aynı zamanda. Harrison Ford'un başrolünde olduğu bir bin dokuz yüz doksan yapımı bir film uyarlamasını izlemiştim ben daha çocukken. E, ama bu uyarlama bir hayli farklı ve ilginç yine. E, sonuna kadar tırnaklarınızı yiye yiye izliyorsunuz. E, finaldeki işte hani sırrın açığa çıktığı bölümden çok tatmin olduğumu emin değilim. Ama biraz bana böyle yıllar önce izlediğim ve çok sevdiğim e, İskandinav dizisi, Danimarka dizisi ve onun aslında Amerika uyarlamasını daha çok severim. E, The Killing vardır. dört sezondan oluşan muazzam bir polisiye dizi bu arada eğer izlemediyseniz. Killing'den aldığım hazzı biraz aldım ve binge watch yaptım, böyle üst üste izledim. O açıdan eğlenceli bir seyir tecrübesi yaşadım. Sonra taptaze bir e, yeni Netflix dizisi var. E, siz de görmüşsünüzdür zaten. Kendisinin ilk bölümüne bir şans vereyim istedim ama hiç bende çalışmadı. Yani e, çok yavan ve böyle eski moda geldi. Hatta dizi formunda neden böyle bir şey izleyeyim? Yani çok ucuz bir Amerikan romantik komedisi gibi hissettirdi bana ama bilmiyorum. Hani çok darda kalırsam bir şans veririm. Şimdilik ilk bölümünde sepetledim bu diziyi. Bu yılın e, Oscar adaylarında e, yer alma ihtimali yüzde doksan olan Sing Sing adlı e, bir hapishane draması izledim. E, hapishane dramalarına özel bir merakım olduğu için ekstra merak ettiğim e, bir filmdi. Özellikle de başrol oyuncusu dışında bütün oyuncu kadrosunun neredeyse bizzat o hapishanedeki tiyatro kulübü e, üyeleri arasından seçilmiş olması itibariyle de suç şiddeti çok yüksek, yani çok azılı suçluların bir arada yer aldığı gerçek bir hapishanedeki gerçek bir e, tiyatro grubunun hikayesini anlatan bir film bu. Ve böyle oyunculuk performanslarıyla ve rejisiyle öne çıkan bir film. Ee, önemli ölçüde hoşuma gitti ama böyle bazı klişelere saplanıp or- orayla ilgili böyle parlak çözümler üretememesiyle de çok bayıldığım bir film olmadı bir yandan. Ee, ama izlediğime mutluyum. James Joyce'un Dublinliler e, kitabındaki bir öyküden uyarlanan, aslında bu kitabın son öyküsü olan The Dead, işte Ölü adlı öyküden uyarlanan aynı adlı film, e, benim doğum yılımda çekilmiş olan bin dokuz yüz seksen yedi tarihli The Dead'i izledim.
E, bunu aslında C N B C'de çocukken izlemişim. E, onu fark ettim sonradan ama şimdi bugünkü kafamla izlemenin etkisi bambaşka oldu tabii ki. Hem James Joyce'un metni hem de döndüğüm kitapta öyküyü tekrar okudum ve muazzam bir öykü gerçekten ama film de gerçekten muhteşem. E, bu da böyle Almodovar'ın son filmi, geçtiğimiz ay Altın Aslan kazanan son filmi The Room Next Door'da geçiyor. Karakterler bu filmi izliyordu. Oradan tekrar bir aklıma gelmişti. Oturdum izledim yeniden ve yani gerçek bir başyapıt ya. Muazzam bir film yani söyleyecek bir şey bulamıyorum. E, onu da tekrar izlediğime çok mutluyum. E, başka da bir şeyler vardı ama hatırlayamadım şimdilik. E, daha izlemeyi planladığım şeyler de var. Film ekimi geliyor zaten. Orada bol bol film izleyeceğim. Film ekimi videosu da var kanalda. Gidip oraya da bakabilirsiniz eğer izlemediyseniz. E, ne izleyeyim, nelere bakayım derseniz eğer. İzlediklerimden de bahsettim orada detaylıca. Önerilerimi de paylaştım. Böyleydi benim Eylül ayım. Şöyle bir okuma listesi e, oldu. Benim Eylül ayında okuduklarım bunlar sanırım. E, biraz böyle geçtiğimiz aylara nazaran daha az şey okudum. Hem e, Eylül ayının ilk haftasına Venedik Film Festivali ve ondan gelen e, yorgunluk olması, hem ufak ufak gösterilerin başlaması, hem duygusal bazı şeyler, hem düğünümüz vardı bu ay falan falan. Biraz böyle zayıf bir ay oldu benim için ama e, bu ay bitmeden hani şeyler de var. Aslında birkaç kitap daha var burada. E, bu ayın bitmesine yakın e, aslında tamamlayacağım. Yine de şimdiden böyle yani bu ayki e, durumum. E, benim Eylül ayı özetim bu şekildeydi. Sizde neler oldu? Hangi kitapları okudunuz? Neler izlediniz? Yorumlarda yine her zaman olduğu gibi e, buluşmak üzere diyeyim ve önümüzdeki videolarda da görüşürüz tabii ki. Bay bay.